ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
İstanbul'da Çavuşbaşı'nda arkadaşlar, orada bir şey var. Bal fabrikası var. Artık fabrika diyeyim ben size, tamam mı? Şimdi değiştirdiler elhamdülillah. Şey yazıyordu. Teknolojiyle süzülen bal yazıyordu. Kelimelerin manasını bilmezseniz yanlış olur arkadaşlar işler. Teknolojiyle süzülen bal, aa teknolojiymiş falan harika. Değil abi, teknolojiyle süzülen bal lafzını gördüğümüz zaman biz sahtekarız anlıyorum ben ondan. Balın teknolojiyle ne işi var? Teknolojiyle süzülen bal ne demek? Biz fabrikada bal yaptık demek. Çakma bal bizim bal demek. Bizim mühendisler yapıyor bu balı demek. Meziyet değil ki ama millet böyle teknoloji falan, aha ne kardeşim sahtekarız biz demek ya. Teknolojiyle süzülen bal demek ne demek? Biz sahtekarız, biz fabrikada mühendisler yapıyorlar bir şeyler, makinelerimiz var, bal yapıyoruz size, kakalıyoruz diyorlar yani adamlar. Değiştirdiler şimdi elhamdülillah. Şimdi başka bir şey yazıyor. Tamam? Manasını düşünmezsen, anlamazsan bal, balın teknolojik olanı makbul değildir. Balın ilkel olanı makbuldür. Teknoloji her zaman iyi bir şey değildir. Balda teknoloji iyi mi? Hayır kardeşim, balda ilkel olacak. Balı arı yapacak, böcek yapacak balı. Balı kim yapacak? Balı mühendis yapmayacak. Balı teknoloji fabrika yapmayacak. Balı kim yapacak? Böcek yapacak kardeşim balı. Bal ne kadar ilkel olursa o kadar nedir? İyidir. Tamam mı? Abi bu din de bin dört yüz sene önce geldi. iki bin yirminin dini kötü din. altı yüzün dini iyi din. Sen iki bin yirmide kurulan bir din yaşıyorsan senin dinin yanlış kardeşim. Öyle Müslümanlık değil Müslümanlık. Müslümanlık altı, sene altı yüzde olan Müslümanlık, Müslümanlık. Müslümanlık, Peygamberimizin Müslümanlığı, Allah'ımızın bize gönderdiği Müslümanlık, Allah'ımızın ahirette bizi hesaba çekeceği Müslümanlık, altı yüzlerde olan Müslümanlık. O zamanki Müslümanların yaşadığı Müslümanlık. Sene iki binde, iki bin yirmide, iki bin ellide, iki bin seksendeki insanların böyle, böyle bir şeyler, böyle teknolojik Müslümanlığı değil böyle. Fabrikasyon mühendislerin tasarladığı Müslümanlık her ne kadar böyle sana hoş gibi geliyor, böyle faydalı gibi geliyor olsa da Allah'ın istediği Müslümanlık o Müslümanlık değil. Nasıl ki balın teknolojik olanı iyi değil, balın ilkeli iyiyse dinin de organik olanı, eski olanı iyi. Din, Allah'ın bizi hesaba çekeceği din, Allah'ın bize ahirette soracağı din hangi din? Asr-ı Saadet'teki, Peygamberimizin zamanındaki din. Şimdi insanların mantıklarının, keyiflerinin, böyle ne diyeyim, hani menfaatlerinin gerektirdiği, böyle hoş gördüğü din değil arkadaşlar. Kanarsınız. Kanarsın. Adamlar fabrika kurmuşlar, kapıda bir sahtekarız yazıyor ama kimse onu sahtekarız diye okumadı yıllarca.
Onlar da, yazanlar da onu meziyet diye düşünüp oraya kocaman tabela yapmışlar böyle güzel güzel cafcaflı falan böyle bir şey yapmışlar böyle. Teknolojiyle süzülen bal. Ama işte bir düşünemediler baştan ama sonra bir şekilde jetonları düştü, değiştirdiler. Ama baştan ne yapamadılar? Düşünemediler. Teknolojiyle süzülen bal, bu nereye gider bu laf, ne demektir düşünemediler. Ben daha ilk gördüm böyle, <laughs> ne diyor bu adamlar dedim ya abi, teknolojiyle süzülen ama daha gördüm. Abi ne diyor bu adamlar? Abi düşünün yani ne demek? Kelimelerin büyüsüne kapılmayın.